Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Süper Lig'in en büyük buluşmalarından birini konuşacağız. Galatasaray Beşiktaş derbisi. Ali Sami Yen'de oynanacak bu dev mücadele öncesinde istatistikleri, oyun planlarını, handikapları ve avantajları tek tek inceleyeceğiz. Dersime çok iyi çalıştım. Hepsini sizlere anlatacağım. Şimdi Galatasaray bu sezona fırtına gibi başladı. Ligde yedide yedi yaparak lider bir konumda. Toplamda on dokuz gol attılar ve sadece iki gol yediler. Yani böylesine dominant bir tablo rakip kim olursa olsun sahaya psikolojik üstünlükle çıkmalarını sağlıyor. Beşiktaş cephesine baktığımızda siyah beyazlılar altı maçta on bir gol atıp sekiz gol yedi. Yani, e, maç başına bir nokta sekiz gol atıyor, bir nokta üç gol yiyorlar. Sergen Yalçın'ın geri dönüşüyle takımın dinamizmi arttı ama rakamlar gösteriyor ki savunmada hala sıkıntılar var. Özellikle ikinci yarılarda kolay gol yiyen bir Beşiktaş'tan söz ediyoruz. Galatasaray'ın gol dağılımına bakarsak attıkları on dokuz golün yüzde altmış üçü ikinci yarıda geldi. Yani bu takım sabırlı, ilk yarıda duvarları örüyor, ikinci yarıda da fişi çekiyor. Aynı zamanda yedikleri iki gol de yine ikinci yarıda gelmiş. Bu da bize şunu gösteriyor. Galatasaray ilk yarıda çok daha güvenli oynuyor, ikinci yarıda açık veriyor ve daha baskın oynuyor. Beşiktaş'ın gol dağılımı biraz daha farklı. on bir golün neredeyse yarısını ilk yarıda buluyorlar. Ama dikkat çekici nokta şu, doksan artı dakikalarda üç golleri var. Yani maçın sonuna çok iyi oynayabiliyorlar. Bu da demek oluyor ki skor ne olursa olsun Beşiktaş bitiş düdüğüne kadar oyunun dışında kalmıyor. Sonuna kadar savaş veriyor. Son beş yıl istatistiklere baktığımızda kupalar hariç olarak lig maçında Ali Sami Yen'de oynanan maçlarda iki bin yirmide bir beraberlik var. iki bin yirmi birde üç bir Galatasaray galibiyeti, iki bin yirmi ikide iki bir Galatasaray galibiyeti, iki bin yirmi üçte Galatasaray galibiyeti iki bir ve iki bin yirmi dörtte iki bir Galatasaray galibiyeti var. Yani Galatasaray son beş iç saha maçında dört galibiyet bir beraberlik aldı. Hiç kaybetmedi ve çok ilginçtir ki son üç ma- maç da aynı skorla bitti. Yani iki birle. Bu derbinin skor kalıbı haline gelmiş durumda. Şimdi Okan Buruk kontrolü başlıyor. İlk yarıda gol yememeyi garanti altına alıyor. İkinci yarıda özellikle kenar bek koşuları, Osimhen'in derin koşularıyla rakip savunmayı parçalıyor diyebiliriz. Liverpool karşısında gördük zaten. Baskı altında bile disiplinli ve sabırlı, öldürücü, e, oyunlarına devam ettiler. Sergen Yalçın tarafında Beşiktaş orta blokta rakibi karşılayıp hızlı geçişlerle vurmak isteyecek. E, son dakikalarda, e, oyunda kalırlarsa duran toplarda veya ani hücumlarla gol bulma şanslarının yüksek olduğunu düşünüyorum ama en büyük handikapları maç boyunca savunma konsantrasyonlarını koruyamamaları. altı maçta sekiz gol yemek de bunun kanıtı aslında.
Galatasaray iç sahada oynayacak. E, taraftar desteği var ve yüksek bir form grafiği var. E, Liverpool galibiyetiyle kanıtlanan bir mental güç var. E, ilk yarıda savunma güvenliği ve ikinci yarıda gol patlamaları var. Gerçekten çok güçlü bir taraftalar. Yedikleri gollerin hepsi ikinci yarıda, yani skor üstünlüğünü koruma konusunda zaman zaman sıkıntı yaşayabiliyorlar. O da iki gol yani hani aslında e, çok da bir sıkıntı oluşturabilecek bir durum değil. Beşiktaş'ın avantajları geç dakikalarda gol bulma becerisi. E, Galatasaray'da aslında ikinci yarıda daha çok açık verdiği için tam da yorulma zamanlarında maçı bırakmamak önemli. Sergen Yalçın'ın büyük maç deneyimi, oyuncularını derbilere hazırlama gücü çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama tabii savunmada istikrarsızlıklar, ikinci yarıda gol, e, kolay gol yemeleri çok büyük handikap. E, şimdi ilk yarıda e, aslında Galatasaray topa sahip, Beşiktaş orta blokta sabırlı olacak. İlk yarı düşük tempolu geçecek diye düşünüyorum. E, ikinci yarı başladığında, ikinci yarının ortasına kadar Galatasaray'ın patlama yaptığı zaman dilimi e, yetmiş beşinci dakikaya kadar bu periyotta gol atma, gol bulma ihtimallerinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. E, seksen ve doksan artıda eğer skor yakınsa Beşiktaş'ın son dakika sürpriz ihtimali olduğunu düşünüyorum. Bu dönemde duran top ve kaos anıları çok kritik olacak diyebilirim. Tüm istatistikler, tüm oyun planları bize aslında şunu gösteriyor. Ali Sami Yen'de Galatasaray'ın kazanma ihtimali çok yüksek. Son üç maçın iki bir bitmesi de tesadüf değil. Bu skor kalıbı derbinin karakteri olmuş durumda. Galatasaray artık kazanmayı kendine bir rol edinmiş durumda. Yani kaybetmek nedir bilmiyor. Galatasaray'ın gol atma ortalaması, Beşiktaş'ın savunma zaafları ve iç saha avantajı bir araya geldiğinde yine bir benzer tablo çıkabileceğini düşünüyorum. Benim tahminim yine Galatasaray iki bir Beşiktaş e, olur maç sonucu. Ama unutmayalım, Beşiktaş'ın da doksan artı sürprizleri her zaman ihtimal dahilinde. Maç yakın geçerse son dakikalarda nefeslerin tutulacağı bir maç izleriz diye düşünüyorum aslında. Derbiler detaylarda kazanılır ve bütün o detayları sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım güzel, heyecanlı ve sakatlıksız bir maç izleriz. Her iki takıma da bol şans diliyorum. Sizce derbiyi kim kazanacak? Maç skor yorumunuzu da bekliyorum tahminlerde.